Kiralık Kameracım'ın YouTube hesabına hepiniz hoş geldiniz. Ben Eda. Ekipmanlarımızı tanıttığımız yeni serimizde bu sefer yeni bir ekipman olmayan fakat parkurumuza yeni eklenen Sony F X altıdan bahsedeceğiz. Videolarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Sony F S yedi ve F X dokuz uzun kayıtlar gerektiren röportajlar, konserler, konferanslar ve benzeri organizasyonlar söz konusu olduğunda S D I bağlantı seçenekleri ve elektrikten beslenmedeki kolaylığı ile en çok tercih edilen kameralarımız arasında yer alıyor. Gerald Tandan F X altıyı sıkıştırılmış F X dokuz body'sine sahip A yedi S üç olarak tanımlıyor. Tabi aslında işler bu kadar da basit değil. F X altı, A yedi S üçün yapamadığı birçok şey yapabiliyor. Gelin F X altının genel özelliklerinin üzerinden beraber geçelim. X L R handle, teli ışığı, shutter angle ayarlamaları ve D C I dört K kayıt özelliklerinin yanında F X altıyı A yedi S üçten ayıran en büyük özelliklerden biri ses girişleri ve görüntü çıkışları. F X altı iki adet X L R girişine sahip. Fakat bu girişler F X dokuz gibi gövdenin üzerinde değil, takıp çıkartılabilen bir handle üzerinde. Diyelim ki F X altıyı R S üç Pro gibi bir D S L R gimbal'ına bağlamak istiyorsunuz. Bu handle'ı çıkararak bunu kolaylıkla yapabilirsiniz. Gelelim S D I kablonun kullanım rahatlığına. Konser ve konferans organizasyonlarında özellikle salon çok büyük olduğunda H D M I kablolarının uzunluğu reji monitörüne bağlamak için yeterli olmuyor. Bu durumda bir kamerada S D I çıkış seçeneği olması oldukça kritik. F X altı sahip olduğu S D I çıkışıyla A yedi S üç ve F X üçü geride bırakıyor. Zaman ve ekip sıkıntısı olan işlerde Variable N D filtrelere bağlı olmamak kameralar için yine oldukça büyük bir tercih sebebi. Sony kameralar deyince ışık hassasiyeti her zaman ön plandadır. F X altı da sekiz yüz ve on iki bin sekiz yüz olmak üzere Base I S O seçenekleriyle geliyor ve diğer Sony kameralardan geri kalmıyor. Eğer harici bir monitör kullanmıyorsanız kameranın üstündeki monitör gerçekten de önemli bir konumda oluyor. F X üç ve A yedi S üçün L C D monitörü bir buçuk milyon nokta çözünürlüğe sahiptir. F X altının üç nokta beş inç L C D monitörü ise iki nokta yedi milyon ile daha fazla çözünürlüğe sahip bir monitör olarak karşımıza çıkıyor. Ekran yine gimbal ile kullanılmak isteniyorsa ayrılabiliyor. Medya özelliklerine baktığımızda F X altının C F Express tip A ve S D kartlarla çalışabildiğini görüyoruz. Hadi gelin bir de çekim formatlarına bakalım. F X altı A yedi S üç ile neredeyse aynı çekim formatlarına sahip. Sadece dört K yüz yirmi kare çekmek isteniyorsa S N Q moduna geçilmesi gerekiyor. Ayrıca on bit çekimlerde ise A yedi S üçün tersine All Intra kodeği kullanılması zorunlu. Aynı zamanda elinizde fotoğraf da çekebilen bir video kamera olsun istiyorsanız F X altı sizin için uygun kamera olmayabilir. Çünkü F X altının fotoğraf çekme özelliği bulunmuyor.
Gelin bir de F X altının otofokus özelliklerine bakalım. Kamera A yedi S üç ile aynı otofokus niteliklerine sahip. Fakat A yedi S üçteki dokunmatik otofokus ayarlarına alışık bazı kullanıcılar F X altıda dokunmatik kontrolün biraz daha az olması sebebiyle A yedi S üçü tercih edebiliyorlar. Peki F X altıyı ne zaman tercih etmeli? Bunun için şu gibi durumları sayabiliriz. Sony kameralarla çalışmayı seviyorsanız fakat A yedi S üç ya da F X üç size kesintisiz kayıt yapmak istediğinizde batarya sorunu çıkarıyorsa, reji monitörüne kablolarıyla görüntü almak istediğinizde kameranın H D M I çıkışı sizin için yeterli olmuyorsa. Ayrıca F X altıyı daha dayanıklı bir gövdeye, daha çok atanabilir düğmeye ve dahili N D'ye sahip olduğu için de tercih edebilirsiniz. Bugün birlikte Sony F X altıyı inceledik. Umarım bu video kafanızdaki bazı soru işaretlerine yanıt olabilmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yeni içeriklerden haberdar olabilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.